O evde kalan birisiyle ilgili bir ufak problem yaşadım. Tam olarak şimdi açmayayım, <laughs> gözünüzü korkutmayayım. Yeme içme sorarsanız mesela benim şansıma, e, evim iki kat bana ait sadece. Kendime ait mutfağım da var mesela benim. Ben dolduruyorum oraya, market alışverişi yapıyorum. Marketler çok ucuz.
Always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
Ben, e, buraya geldiğimde ilk sadece bir aylık almıştım aile yanını. Sonrasında aile yanında kalmayı düşünmüyordum gerçekten. Ben, e, stüdyo daireye çıkmak istiyordum ki daha maliyetli. Ama hani ben diyordum ki önemli değil, parasını vereceğim ama tek kalacağım, stüdyo daire istiyorum diyordum. Ama fikrim değişti bu kadar tanıştıktan sonra. Ben komple onunla kalmak istiyorum. Başka bir yere gitmek istemiyorum.
Yeni bir aile oluyor. Bazen kendi ailelerimiz Türkiye'dekiler kıskanabiliyorlar. Aradan yıllar geçse bile görüş.
Benimki öyle. Diyor sen sevdin diyor onları. Onların kızı ol, gelme diyor bana. <laughs> Diyorum olur.
Buradan annene de selam verelim aslında. <laughs> Tamam. Peki, ımm, aile yanı konaklamadan memnunuz. Okul ve ders işleyişiyle ilgili neler düşünüyoruz aslında?
Okul bence çok güzel. Kafeteryası çok güzel, kütüphanesi çok güzel. Mesela ben okul sonrası direkt eve gitmiyorum. Burada ders çalışıyorum. Daha çok daha iyi odaklanabiliyorum çünkü. Mesela eve gittim mi ay yoruldum şuraya bir kıvrılayım, uzanayım ya da şunu yiyeyim, bunu yiyeyim. İnsan biraz, e, tembellik edebiliyor. Bence okul sonrası burada kalın, ders çalışın.
Burada uyuyanlar da var tabii.
Güzel. Evet evet burada benim arkadaşım kıvrılıyor. Bu büyük bir koltuk arkadaşlar. Burada uyuyor bildiğiniz gerçekten. Şunun üstünde yaşıyor kız ya. Bir arkadaşım var. <laughs> Adını söylemeyeceğim şimdi. Brezilyalı bir arkadaşımız.
Ha, gördük zaten.
Öyle.
Bir videoda göstermiş olduk yani.
Evet. Çektim onu, görürsünüz. <laughs>
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.